Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde ve Türkiye Ligi'nde çok önemli başarılar elde etmek istiyor. Özellikle Fenerbahçe on yıldır şampiyon olamıyor. Bunun için önemli yıldızlarla anlaşmalar sağlandı. Önümüzdeki günlerde Fenerbahçe daha etkili, daha etkin bir oyun anlayışı içerisinde olmak için özellikle kale orta saha oluşturmak adına Fred ve yanına da Casemiro'yu almayı düşünüyor. Fenerbahçe'nin bu haberi Fransız medyası Sport Fier'den ortaya atılmış. Fenerbahçe Casemiro ile görüşme gerçekleştirmiş. Kulübüyle de görüşmeler devam ediyor. Fenerbahçe önümüzdeki günlerde Casemiro ile masaya oturup her an anlaşabilir. Casemiro'nun Fenerbahçe'ye gelmesinden sonra kesinlikle Fenerbahçe hava topunda, oyunun kuruluşunda, oyunun defansa yardım edilişinde, özellikle Fenerbahçe'nin orta sahasının geçilmesi noktasında Fenerbahçe kale gibi olacak, kale. Yani iddia ediyorum Fred ve Casemiro ikilisi Fenerbahçe'de olsun, Fenerbahçe kolay kolay yenilmez. Fenerbahçe'yi yenecek takım acayip derecede güçlü olması lazım. Yani Manchester City'ler, Real Madrid'ler olması lazım. Bu seviyelerde olması lazım. Fenerbahçe böyle bir orta saha ve önemli kanat oyuncuları ve önemli bir forveti de transfer etmesiyle beraber özellikle Ferdi Osayi Samuel, El Nesri, e, Tadic'in o etkin kurt oyun anlayışı, Fenerbahçe bu sene çok büyük işlere imza atacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin orta sahası ve kanatı resmen güçlü hale geldi. Forveti de El Nesri çok kuvvetli bir oyuncu. Hava topuna hakim. E, pas trafiğini iyi yönetebilen bir oyuncu. Fenerbahçe Jose Mourinho'nun önemli taktikleriyle beraber bu yıl başarılı olacağını düşünüyorum.